Poğaça almaya gitmiştim, süt almaya gitmiştim. İşte evde çocuğum uyuyordu. Kapımı kilitledim. 5 dakika hemen poğaça alıp gelecektim. Geldiğim zaman kapımın göbeğinin olmadığını fark ettim. Hemen çocuk odasına koştum. Çocuğum hala uyuyor. Eve baktım, kamera kayıtları, kabloları falan parçalanmış. Eve zarar verilmiş. Kılık kıyafet, ayakkabı her şey ortada. Seçip beğendiğini almış kılık kıyafetime, ayakkabıma kadar. Hemen ilk çocuğuma baktım, sonra kedime baktım. Kedim yok. Ondan sonra polis aradım. Hiçbir şeye dokunmadan evde ne eksiğim var falan hiç bakmadım. Direkt polis arkadaşlar aradım. Görüntüleri gösterdim. Kızlar Kültür Kafeler Caddesi'nde yakalanıyor. Alıp götürüyorlar. Kızların evinden kedimi, eşyalarımı alıyorlar. İlk kediyi bana veriyorlar. Karakolda rezil olmasın kedi diye. Karakolda ifademi veriyorum. Kızlar tutuklanıyor. Sonra serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldıkları zaman tekrar kapıma geliyorlar. Şikayetini geri çek.
Kızlar.
Evet. Yoksa çocuğun okula gidiyor. Okula gidip gelirken rahatsız ederiz. Şikayetini geri çek diyorlar. Geri çekmeyeceğimi söylüyorum.
Hemen yani onlarla muhatap olmuyorum da telefondan video alıyorum. Hemen polisi arıyorum. Tekrar ifade veriyorum. İşte ben diyorum, ben şikayetimi geri çekmeyeceğim. Siz serbest bıraktınız, bu sefer tehdide geliyor. Ne olursa olsun şikayetimi geri çekmeyeceğim. Konu hırsızlığı da geç. Çocuğumun yanına yaklaşmaları, elinden telefonu almaları, evimden kediyi almaları. Yani ben tekrar laptop, telefon falan her şeyi halledebilirim. Çocuğuma bir şey olabilirdi. Yani evdeki evladım kediyi almaları.
Değil mi?
Zaten böyle şapşal bir hırsız olamaz yani evde kameranın olduğunu sonradan fark ediyorlar. Kırmaya çalışıyorlar. Oradaki fişi çekseler zaten kamera iptal olacak. Artık kamerayı iptal etmelerine gerek yok. İsteseler yani o kamerayı alıp cebine götürüp koysalar götürseler ben yine uydudan bakabiliyorum. Çocuğun elinden şeker alınmaz.
Hı hı.
Çocuğun elindeki telefonu alması.
Peki çilingire mesela.
Vicdansızlık.
Hı hı.
Şimdi alo gel çilingir, ben eve girmek istiyorum. Gelip açıp gidemez. Zaten kızlar saçma sapan hal hareketlerinden belli ediyor kendilerine. En ufak şüphelenebilirlerdi. Hırsızlıkta bile böyle komedi bir hırsızlık görmemişsinizdir. Oyuncak köpekle kamerayı kapatıyor. O an seni zaten kamera çekiyor. Sen onu kapatsan ne yazar? Yani onun hakkında da şikayette bulunacağım tabii ki de. Yani onun yaptığı görev yüzünden ben çocuğumdan, kedimden, her şeyimden olabilirdim. Ve böyle insanlar elini kolunu sallayıp tekrar evime gelip işte biz serbest bırakıldık, şikayetini geri çek deyip bir de çocuğumla tehdit ediyorlar. Başıma geldi, lütfen çilingirci arkadaşlara sesleniyorum. En azından bir kira sözleşmesine bakın. Bir ev sahibiyle diyaloğa geçirin. Böyle hani evet kapıcı olsun, yönetici olsun, bir konu komşu bu burada mı oturuyor emin olduktan sonra kapısını açın.
Komşu.
O zaman hırsızların yani işini kolaylaştırıyorlar. Ben kapımı her taraftan kilitlemişim, bir 5 dakika ekmek almaya gidip gelemez miyim? Hemen poğaça almaya gittim aşağı ana yola. Tekrar geldim baktım kapımın burası yoktu. Hemen çilingirci çağırdım. Çilingirciyle kapıyı açtık. Baktım evde kamera görüntülerim, kabloları kırılmış. Evim zarar görmüş. Yani bir çilingirci bir ev sahibinden izin almadan ya da bir kira sözleşmesi olur. Bir bakmadan hani herhangi bir alo gel kapımı aç deyip yani bildiğin hırsıza yardım ediyorlar. Bu konuda aydınlatmak istiyorum insanları.
Çilingirciyle görüştünüz mü sonra?
Evet, polis arkadaşlar görüştü.
Hı?
Siz de hırsızlara yardım etmişsiniz.
Hı, ne demek?
Hani bu şekilde bir ev sahibiyle görüşmedir, kira sözleşme ister mi? Hani geldiniz, açtınız, gittiniz ama kimi açtınız bilmiyorsunuz dediler.
Hı hı. Hı hı.
Çilingircinin hakkında da şikayette bulundum. Bilmiyordum dedi. Bilmediği kişiye kapıyı açmış.